Evet arkadaşlar, 11. sorudayız. Yine boşluk doldurma sorusu. Boş bırakılan yere arkadaşlar anlam akışına göre aşağıdaki cümlelerin hangisi getirilmelidir? Hayatımıza önce akıllı telefonlar girdi ve bizi kendine hayran ve aynı zamanda bağımlı kılmayı çoktan başardı demiş. Bu telefonlardaki akıllı kavramı çoğu zaman tartışıldı ancak şimdi sıkı durun. Akıl yolculuğumuzun kapsamı daha da genişliyor. Arkadaşlar daha da genişliyor demiş, tamam. Peki buraya bakalım. Akıllı evler. Peki arkadaşlar bakın şehirler, fabrikalar, çalışma alanları giderek artacak. Şimdilik bu teknolojinin nimetlerinden faydalanmak herkese nasip olmasa da önümüzdeki 10 yıl içinde bunların yaygınlaşarak insanların hayatını kolaylaştıracağı bilinmektedir. A şıkkına bakalım arkadaşlar. Bakın genişliyor. Önümüzdeki yıllarda her türden akıllı alanlar hayatımıza yön verecek. Bakın arkadaşlar her türden akıllı evler, bunu ne yapmış? Örneklemiş. A şıkkındaki cümle devamlı, bakın şunun devamı olarak gelirse arkadaşlar sonra bu akıllı evler, şehirler, fabrikalar, çalışma alanları da bunu örneklemiş olmuyor mu arkadaşlar? Bakın cümlenin şu boşluğuna getirmemiz gereken ifade aslında A şıkkındaki ifadedir. Bakın arkadaşlar bunu yazdığımızda şu ifadeler de bunların ne oluyor? Örnekleri oluyor. Dolayısıyla A şıkkı anlam akışına göre A şıkkındaki ifadeyi getirmemiz arkadaşlar daha doğru olur.